Geniş sahada çatışmalar sona erse de 2011'den bu yana iç savaşın yaşandığı Suriye'de insanlığa karşı ağır suçlar işlendi, işleniyor. Sadece fırsatını bulan mağdurlar değil, o insanlık suçlarını işleyenler de batıya kaçmaya çalışıyor. Suriye'nin Şam ve Humus kentlerinde askeri hapishane ve hastanelerde çalışırken rejim muhaliflerine işkence yapmakla suçlanan bir doktor 2015'ten beri yaşadığı Almanya'da hakim karşısına çıktı. Bu Suriye'deki iç savaşta devlet destekli işkencelerde rol alma suçlamasıyla açılan ikinci dava oldu. Alman yargısının Suriyeli eski bir istihbarat görevlisini insanlığa karşı suç işlemekten ömür boyu hapse mahkum eden dönüm noktası niteliğindeki kararının ardından 36 yaşındaki doktorun da Frankfurt am Main'daki Yüksek Bölge Mahkemesi'nde yargılanmasına başlandı. 5000 kadar Suriyeli doktorun görev yaptığı Almanya'da savcılar dünyanın herhangi bir yerinde işlenen insanlığa karşı suçlarda şüphelinin yargılanmasını sağlayan evrensel hukuk sözleşmelerine dayanarak iddianame hazırlıyor. Haziran 2020'de tutuklanana kadar doktorluk yapan Alaa M. isimli sanık başta suçlamalara değinmezken Suriye'de bir askeri hastanede çalıştığını kabul etti. 18 işkence vakası ve mahkumlardan birini öldürmekle suçlanan doktorun bazı mahkumları kısırlaştırmaya çalıştığı, yeterli anestezi olmadan kırık ameliyatı gerçekleştirdiği ve bir gencin cinsel bölgesine dönük işkence yaptığı da iddia ediliyor.
At the Al-Khatib Detention Center in Damascus. Raslan seen here.
Mahkeme sözcüsü Gundula Fensboer, mahkumlar Esad rejimine karşı olan sivillerdi ve suçlama özellikle bu insanları bastırmak için işkence yapılmasıdır dedi. Davacıyı destekleyen Avrupa Anayasa ve İnsan Hakları Merkezi hukuk danışmanı olan Antonio Klein, cinsel şiddetin insanlığa karşı bir suç olarak yargılamada önemli bir rol oynayacağını söyledi.
Wirft dem Angeklagten Verbrechen gegen die Menschlichkeit vor.
Berlin'de Alaa M. aleyhindeki davanın açılmasına yardımcı olan bir insan hakları grubunun başkanı Suriyeli avukat Enver El-Bunni, duruşmanın Suriye hükümetinin Esad'a karşı ayaklanmanın üstesinden gelmek için işkenceyi teşvik ettiğine dair daha çok kanıt sağlayacağını söyledi.
Laut Anklage arbeitete der Mann zu Stamm von 2011 und Ende 2012 als Assistenzarzt in einem Militärkrankenhaus in der syrischen Stadt Homs. Dort sowie in einem weiteren Militärkrankenhaus in Damaskus und im Gefängnis des syrischen militärischen Geheimdienstes in Homs soll er inhaftierte Zivilisten
El-Bunni, Reuters haber ajansına yaptığı açıklamada savcılığın 9 tanığından birinin mahkemede ifade vermesi halinde Suriye'de bir aile üyesinin öldürülmesiyle tehdit edildiğini de kaydetti. El-Bunni ayrıca Berlin'deki Suriye Büyükelçiliğini Şam'da ağır işkencelerin yapıldığı Mezzeh 601 askeri hastanesinde de çalıştığı belirtilen Ali A.M.'ye askeri tesislerde çalıştığını inkar etmesi için sahte belge sağlamakla ve sanığın Almanya'dan kaçmasına yardım etmeye çalışmakla suçladı.